Evet, dinleyin çocuklar. Kırmızı Başlıklı Kız Masalı. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal, pireler berber iken, ben bağda üzüm bekler, derede odun yükler iken, bir varmış bir yokmuş. Bir zamanlar küçük bir kız varmış. Bu küçük kız hep kırmızı başlıklı bir pelerin giyermiş. Bu yüzden herkes ona kırmızı başlıklı kız diyormuş. Bir gün küçük kızın annesi, "Anneannen hasta, yaptığım kurabiyeleri ve şifalı bitkileri ona götürür müsün?" Kırmızı başlıklı kız, "Tabii anneciğim," demiş ve yola çıkmış. Annesi ona tavşan ormanındaki yoldan ayrılmamasını tembih etmiş. Kırmızı başlıklı kız yolda şarkılar söyleyerek yürüyormuş. Kendi kendine de o ormana niye tavşan ormanı dediklerini düşünüyormuş. Çünkü orada hiç tavşan görmemiş. Yolda rengarenk bir sürü çiçekler görmüş. "Biraz anneanneme çiçek toplayayım, çok sevinir," demiş. Kırmızı başlıklı kız çiçek toplarken yoldan uzaklaştığının farkına varmamış. O sırada çalıların arkasından bir ses duymuş. Önüne bir kurt atlamış. Kırmızı başlıklı kız çok korkmuş ve elindeki sepeti yere düşürmüş. Kurt hemen dökülen kurabiyeleri toplayıp kırmızı başlıklı kıza geri vermiş. Kırmızı başlıklı kız kurdun bu hareketinden dolayı çok şaşırmış. Kurt kırmızı başlıklı kıza, "Nereye gidiyorsun küçük kız?" "Anneanneme gidiyorum. Çok hasta. Ormanın sonundaki evde oturuyor. Bu arada bana herkes kırmızı başlıklı kız der. Sen de öyle diyebilirsin." Kurt, "Ben senden önce gidip anneannene haber vereyim. Sen de rahat rahat çiçek topla," demiş. Bu sırada kurt bir avcının silah seslerini duyup oradan kaçmış. Kırmızı başlıklı kız kaybolduğunu anlayıp ağlamaya başlamış. Kıza yaklaşan avcı kırmızı başlıklı kızın sesini duyup yanına gelmiş. "Burada tek başına ne yapıyorsun küçük kız? Burası çok tehlikeli. Ben de bir süredir buralarda dolaşan bir kurdun peşindeyim," demiş. Kırmızı başlıklı kız annesinin sözünü dinlemeyip tavşan ormanındaki yoldan ayrıldığına çok pişmanmış ve avcıya kurtla karşılaştığını söyleyememiş ve demiş ki, "Ormanın sonunda oturan hasta anneanneme kurabiye götürüyordum. Kayboldum." "Seni anneannene bırakayım o zaman," demiş avcı. Bu arada kurt kestirme yoldan anneannenin evine gelip kapıyı çalmış.
Anneanne, "Kim o?" Kurt sesini değiştirip, "Benim anneanne, kırmızı başlıklı kız. Sana çok lezzetli kurabiyeler ve şifalı bitkiler getirdim." Anneanne, "Kapı açık güzel kızım, içeri girebilirsin." Kurt açık olan kapıdan içeriye girmiş. Biraz sonra kırmızı başlıklı kız ve avcı anneannenin evine gelmişler. Avcı kırmızı başlıklı kızı anneannesinin evine bırakıp dönmüş. Kız kapıyı çalmış. İçeriden anneannenin sesi gelmiş. "Kim o?" "Benim anneanne, kırmızı başlıklı kız." "Kapı açık güzel kızım, içeri girebilirsin." Kırmızı başlıklı kız içeriden gelen sesin anneannesinin sesine hiç benzemediğini ama hasta olduğu için sesinin böyle çıkabileceğini düşünüp kapıdan içeri girmiş. Kurt anneannesinin geceliğini giyip başlığını ve gözlüklerini takmış yatağa yatıyormuş. İçerisi karanlık olsun, kırmızı başlıklı kız kendisini tanımasın diye bütün perdeleri kapatmış ve seslenmiş kurt. "Buralara kadar gelip bana yiyecek getirdiğin için teşekkür ederim. Yaklaş da seni seveyim," demiş. Kırmızı başlıklı kız sepeti kenara bırakmış ama yatağa fazla yaklaşmamış. Çünkü anneannesi ona farklı görünüyormuş. "Senin kolların niye bu kadar uzun anneanne?" "Seni daha iyi kucaklamak için." "Kulakların neden bu kadar büyük peki?" "Seni daha iyi duyabilmek için canım kızım." "Gözlerin niye bu kadar kocaman peki?" "Seni daha iyi görebilmek için." "Dişlerin niye bu kadar uzun ve sivri anneanne?" "Seni daha iyi yiyebilmek için," demiş kurt ve yataktan fırlayıp kırmızı başlıklı kızın üstüne atlamış. Kırmızı başlıklı kız o anda onun yolda karşılaştığı kurt olduğunu anlayıp bağırmaya başlamış. "İmdat! Yardım edin!" Avcı kırmızı başlıklı kızın bağırmalarını duyup hemen eve koşmuş ve kapıdan içeri girerek kurdu yakalamış. "Nihayet seni yakaladım. İşte artık elimdesin." Avcı kurdun karnını açmış ve anneanneyi kurtarmış. Kırmızı başlıklı kız avcıya teşekkür etmiş. Avcı, "Bir şey değil ama bir daha sakın annenin sözünden dışarı çıkma," demiş. Anneanne kırmızı başlıklı kızın getirdiği kurabiyeleri yemiş. Şifalı bitkileri kaynatıp suyunu içmiş ve hemen iyileşmiş. Kırmızı başlıklı kız bundan sonra kimsenin sözüne kanmayacağına dair anneannesine söz vermiş. Eve dönmek için yola çıkmış. Ormanda neşe içinde şarkılar söyleyerek yürürken tekrar kurda rastlamış. Avcının ona ormanı temizleme cezası verdiği kurt, kırmızı başlıklı kızı görünce yaptığından çok utanmış. Tavşan ormanı yine eskisi gibi tavşanlarla dolu cıvıl cıvıl bir orman olmuş. Ve bu masal da burada bitmiş.